Arkadaşlar selamlar herkese. Bir konuya açıklık getirmek istiyorum. O sebeple bu videoyu hazırladım. Şimdi arkadaşlar ben normal şartlarda kendimden büyük birine katiyen el kaldırmam. Bazen insanın sabrı taşıyor ve kontrolünü kaybediyor. Yılmaz'da olan da böyle bir şeydi.
Bak abi demeyi kesmiş sana, görüyor musun?
Neyse bu geldi şimdi, tamam mı? Elinde annem mikrodalga fırını. Onlardaydı fırın. Demiş işte fırınınızı getirdim falan. Babam seslendi, Serkan gel al şunu falan. Neyse gittim kapıya. Yılmaz sırıtıyor kapıda. Ulan şerefsiz. Bu mikrodalga fırını annem sana vereli altı ay oluyor. Annem benim nazik kadın. Öyle sorup istemez geri. Babamla ben desen hiç haberimiz bile olmaz. Neyse işte bu sırıtıyor. Benim bir sinirim oynadı zaten hemen orada. İnsanda biraz bir namus olur değil mi? Birinin bir eşyasına altı ay el koymuşsun. Sen gelmiş bir sırıtıyorsun. Neyse ben bir an kontrolümü kaybettim. Bir tane çaktım bunun ağzına. Yılmaz bir tarafa, fırın bir tarafa. Annem ağlıyor, korktu kadın falan. Elim de ağırdır yani. Ulan bir tokat attık, adam öldü mü kaldı mı? Bir endişelendi kadın da. Yılmaz yerde bilinçsiz yatıyor. İşte bir süre sonra hafif hareket etmeye falan başladı. O an ben de acıdım arkadaşlar. Sonuçta ne olursa olsun yaşça büyük benden. Orada aciz gibi yatışını görünce üzüldüm.